Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün oğlum Yusuf'la beraber kalan yirmi üç kutumuzu açıp artı karakter yükseltmesi yapacağız. Şimdi evet oğlum, hangi e, kutuları açıyoruz onu bir görelim ilk önce. Evet, büyük kutularımız.
Büyük kutu.
Evet, zaten hepsi sonda kaldı değil mi? Evet, büyük kutu açılımı yapıyoruz şimdi.
Evet.
Evet, ilk kutumuzu açıyoruz.
Evet.
Basıyorum.
Bak.
Bastım. Evet, üç çıktı.
Çıkmadı.
Yani bir şey çıkmadı. Bakalım. Bu arada hangi karakterlerimizi yükselteceğiz Yusuf?
Dynamike, Shelly,
Dynamike, Shelly ve Max.
Max.
Bakın bunlara puan çıkacak mı? O da önemli bizim için şu anda.
Evet.
Şimdi ikinci kutumuzu Yusuf açıyor. Evet, Yusuf başladık. Yine üç çıktı. Yine bir şey çıkmadı.
Çıkmadı.
Evet. Ama son şu anda bir büyük kutu daha açıyoruz. üç çıktı.
Oo.
Evet, Shelly'e bak çıktı.
Shelly'e çıktı.
Shelly'e çıkması iyi oldu.
Evet.
Brock'a çıktı ve Sandy'ye çıktı. Evet, kalan kutularımızdan açmaya devam ediyoruz. Açtık. Yine üç.
Çıkmadı.
Evet, üçüncü, dördüncü kutumuzu açtık ve hala bir şey çıkmadı.
Evet.
Evet, en son seriye bir puan çıktı. Evet, kutularımız devam ediyoruz. Yine üç çıktı.
Çıkmadı.
Nani'ye, Bull'a ve Edgar'a çıktı. Şimdi kalan kutularımızda Yusuf devam ediyor. Evet Yusuf, başla bakalım. üç çıktı.
Çıkmadı.
Büyük ihtimal bugün bize bir karakter çıkmayacak gibi gözüküyor.
Evet. Bir şey çıkmaz.
Evet Yusuf. Bastık, yine üç çıktı.
Çıkmadı.
Evet, bu bonus geliyor.
Aa, bonus vardı bari.
Evet, bonus geliyor. Bonusumuza bakıyoruz. Evet, jeton katlayıcı çıktı. Çarpı iki tane.
Evet. Ondan başka bir şey çıkmaz zaten.
Çıkmaz mı? Tamam o zaman. Evet, kutu açılımı bastık. üç çıktı.
Çıkmadı.
Geçen videomuza göre bu videomuzda maalesef <laughs> yine hiçbir şey çıkmıyor. En azından bir karakter çıkartabilirsek diye düşünüyorum. Bastım. Yine üç çıktı Yusuf. Yine üç çıktı.
altmış, altmış yazarsa çıkmıştı.
Nasıl?
Evet. Ben paralardan anlıyorum.
<laughs> Anlıyor musun? Tamam. Son on üç kutumuz kaldı. Evet. Ve Pam. Ve Penny.
Diğer hepsini ben açabilir miyim?
Tamam. Diğer kalan kutularımızı Yusuf açıyor. Evet Yusuf.
Kesin çıkmaz da.
Çıkmadı.
Evet. Çıkmadı. iki çıktı.
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Yüz para yazarsa çıkmıyor.
Çıkmıyor.
Evet.
üç çıktı.
yetmiş bir yazınca da çıkmıyor.
Yusuf, bu bizim şanssızlığımız nedir?
Evet.
Bak ablan, ablan geliyor, ablan hemen karakterleri çıkartıyor.
Video dışında ben çok karakter çıkardım.
Yani ama çıkartıyorsun da burada niye yok?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Şansım gitti.
Şansın mı gitti? Evet, şans, Yusuf'un şansı gitmiş. Artık bakalım yeniden şansı dönecek mi diyoruz ve yine üç çıktı.
Çıkmadı.
Çıkmadı yani.
Hepsini sen aç ya.
Tamam, açalım ya.
Zaten bana bir şey çıkmaz.
Oo. <laughs> Evet, şu anda kalan kutularımızı da sırasıyla açalım. Evet, üç.
İnşallah çıkar diyecektim de çıkmadı.
Çıkmadı. Evet, çıkmadı yine. Basıyoruz. Bakalım ne çıkacak şimdi.
Çıkmadı be.
Yine üç çıktı. Poco, Colt ve Rosa'ya puan geldi sadece.
Bu arada söylemediğim zamanlar karakterlerinin ismini okuyorum.
<laughs> Normalde okuyamıyor musun?
Okuyorum.
Ee,
Böylesine okuyorum.
artık benim ümidim kalmadı. Onun için seri seri açalım oğlum.
Bence de. Benim.
Ve hemen karakter yükseltmemize geçelim, değil mi?
Evet.
Evet. Karakter yükseltmemize geçelim.
Zaten altı beş kutumuz kaldı.
Evet. Yine üç çıktı.
Yine, yine çıkmadı.
Evet Yusuf, son bir kutumuz kaldı.
Evet.
Şimdi bunu açıyoruz. Büyük kutumuz.
İnşallah çıkar.
İnşallah çıkar. Bakıyoruz. Evet, yine çıkmadı. Demek ki bugün kutularda şansımız yok.
Evet.
Evet, son kutularımızı da açtık. Artık kutularımız bitti. üç.
Yükseltmelerimizi yaptık.
Evet, yükseltmelerimiz bitti. Şimdi hangi yükseltmelerimizi yaptığımıza bir bakalım. Neleri yükselttik? Shelly'yi yükselttik. Dynamike'ı yükselttik. Başka hangi, neyi yükseltmiştik oğlum? Kol...
Kol değil.
Yok yok. Evet, Pam'i yükselttik.
Evet.
Başka? Ha. Sandy'yi yükselttik. Üçüncü seviyeydi Sandy'miz.
Evet.
Beşinci seviyeye yaptık Sandy'mizi de.
Evet.
Şimdi bu yükseltmelerimizden bir tanesiyle bir karşılaşma yapalım. Hangisiyle oynayalım oğlum?
Shelly.
Shelly ile oynayalım. Evet, Shelly'yi seçiyoruz.
Zaten seçili.
Seç dedik. Hesaplaşma, çift hesaplaşma mı, tek hesaplaşma mı yapalım?
Tek.
Tek mi?
Hı hı.
Tek hesaplaşma yapıyoruz. Evet, şimdi oyunumuza geçelim. Evet, rakip bekliyoruz şu anda.
Geldik.
Evet, geldik.
Yukarıda bo var.
Yukarıda bu var ama ilk önce biz biraz şuraları bir açalım.
Yakından vur, daha çok vurursun.
Aldık.
Bo geliyor, bo geliyor.
Evet, bu arkamdan geliyor bu arada.
Bence sen ona yaklaş.
Evet.
Bula da yaklaş. Aslında bula yaklaş.
Neye yaklaşayım oğlum?
Bula yaklaşabilirsin. Ha, vur vur.
Almam lazım onu.
Evet.
Aldık, evet.
Son anda.
Son anda aldık dediğin gibi. Hemen aşağıya doğru ilerleyelim.
Şurada bir tane daha var. Hatta iki tane.
Burada gizli birileri saklanmış olmasın.
Hayır.
Evet. Şu anda devam ediyoruz.
Şurada kutu. Aa, Rico al.
Kim aldı onu?
Rico. Heh, al şunu, al şunu, al şunu.
Rico mu alıyor? Şöyle aşağıya doğru inelim.
Oo, beleş enerji. Hem de üç tane beleş enerji.
üç tane beleş mi oldu?
Evet, beleş.
Evet, beleşten üç tane kazandık. Hemen burada kim var?
Orada bir şey yok.
Evet.
Uzaktan vuruşu bas.
Evet.
Aksesuarını
Aksesuarımızı bastık.
vuramadı.
Vuramadık.
Ama öldü. Ulti var.
Olmadı.
Ulti içeri hem de dokuzuncu seviye.
Evet.
Ne dokuzuncu seviyesi. Aa, doğru diyorum aslında.
Evet. Evet. Hadi.
Yukarıda.
Yine kaçırdık.
Be bekle.
Evet. Atışımızı yaptık ve evet.
Oy.
Ve evet aldık. Ve birinci olduk. Gördüğün gibi.
Evet.
Evet, en sonunda birinci de olduk. Şelimiz zıplayarak kazandı.
Evet.
Hemen tekrardan çıkışımızı yapalım. Ve bugünlük videomuzun da sonuna gelelim. Evet oğlum, çok eğlenceli bir video oldu.
Evet. Evet.
Bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka neyi unutmasınlar oğlum?
Like.
Like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.